Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, sebzeli erişte yapacağız. Bir tane pancarımızı yıkadık, doğradık ve yıkadığımız, süzdürdüğümüz ve birazcık su koyduk, suda beklettik. Pancarımızı haşlayalım. Diğer tarafta da ıspanağımız var. Ispanağımızı yıkadık, doğradık. Şöyle kendi buharında su koymadan pişireceğiz. Sebzeli erişte yapımı. Haşlayalım sebzelerimizi. Buharda haşlanan ıspanaklarımızı blenderdan geçirelim. Eriştemizi 2,5 su bardağı unumuz var. Bir çay bardağından bir çay bardağı sayılır ıspanağımız var. Bir tane yumurtamız var. Bir yemek kaşığı tuzumuz var. Hamurumuzu sert bir hamur olarak yoğuracağız. İyice yoğurduğumuz hamurumuzu kulak memesi yumuşaklığından biraz daha sert olacak. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle buzdolabı poşetine koyalım. Dinlendirelim arkadaşlar. Bu ıspanaklı erişte hamurumuz. Haşladığımız kırmızı pancarımız blender'a dökeceğiz. Blender'da geçireceğiz. Arkadaşlar, 2,5 su bardağı unumuz var. 1 çay bardağı blenderdan geçirdiğimiz kırmızı pancarımız var.
Bir yemek kaşığı tuzumuz var. Bir tane yumurtamız var. Sebzeli erişte yapıyoruz. Arkadaşlar, hamurumuzu güzelce yoğuralım. Un kalitesi fark edebilir. Onun için kıvam kulak memesinden sert, sert bir hamur yapıyoruz. Tabii ben ölçüyü az yapıyorum. 2,5 su bardağında. Siz daha fazla yapabilirsiniz. Ölçüleri çoğaltabilirsiniz. Güzel hamurumuzu sert bir hamur olarak yoğuralım. İyice yoğrulan hamurumuz bakın arkadaşlar, bayağı sert bir hamur oldu. Şimdi hamurumuzu buzdolabı torbasına koyalım. Poşete. Hamurlarımızı dinlendirelim. Bugün iki çeşit erişte yapacağız. Kırmızı pancarlı ve ıspanaklı. Dinlenen hamurlarımızı arkadaşlar açıyoruz. Çok ince olmamak şartıyla. Bakın arkadaşlar, bu incelikte alıyoruz. Tavamızda hafif şöyle bir altı üstü hamur kendini çekecek. Kızartıyoruz. Çok da kızartmıyoruz. Yani bunu yapmayabilirsiniz de. Kendi haline de yufkayı kurutabilirsiniz. İlk önce ortadan kesiyoruz. Yufkamızı şöyle iki parmak genişliğinde kesiyoruz.
Arkadaşlar bu şeritleri üst üste koyarak kesiyoruz arkadaşlar erişte. Evet arkadaşlar, bunları böyle bir tepsimize bir bez serelim. Koyalım. 2-3 gün kurusun evin bir köşesinde. Poşetleyin. Sebzeli erişte yapalım. Kırmızı pancarlı eriştemizi de arkadaşlar açıyoruz. Şöyle bu etapta bir hamur açıyoruz. Tavanızın büyüklüğüne göre açabilirsiniz. Çok kalın değil, çok ince değil. Tavamıza koyuyoruz. Şöyle hafif bir kuruması amaçlı, kızartmak değil. Şöyle şeritler halinde pişen yufkamızı şeritler halinde keseceğiz. Şöyle ikişer parmak genişliğinde kesiyoruz. Sonra eriştemizi bu incelikte kesiyoruz. Sebzeli eriştelerimiz arkadaşlar. Evet, bakar mısınız? Hiç tavada yapmasanız da olur. Kendi halinde de yufkayı kurutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunları böyle kurutacağız. Kırmızı pancarlı ve ıspanaklı yaptık. Bir arada havuçlu ve domatesli yapacağım.